Elimde çok güzel bir Berlin haritası var. Burada bütün Berlin şehrini görüyorsunuz. Şehri bir baştan diğer başına kadar kıvrım kıvrım akarak geçen Spree Irmağı'nı görüyorsunuz bu harita üzerinde. Şimdi Berlin merkeze iyice yaklaşıyorum. Birinci videoda sizlere Brandenburger Tor'u anlatmıştım. İkinci videoda buradan yola çıkarak Unter den Linden Caddesi boyunca bu yönde ilerleyerek Museumsinsel'e kadar olan kısmı göstereceğim. Birinci bölümü Paris Meydanı'nda bitirmiştik. Aynı yerden başlıyoruz. Berlin dizimizin bu ikinci bölümünde sizlerle Unter den Linden, Ihlamurların Altında Caddesi boyunca yürüyeceğiz. Sağ tarafta arabaların gittiği yol, ortada yayaların yürüdüğü ağaçlı yol ve sol tarafta da arabaların geliş yolu olmak üzere bu geniş caddeye Unter den Linden Caddesi deniyor. Burası Brandenburger Tor'un önünde Paris Meydanı'nda başlıyor. Burası bu caddenin batı ucu. Şimdi doğu ucuna doğru yürüyeceğiz. Burası Berlin'in en güzel yerlerinden bir tanesi. Tarihi olarak da Berlin şehrinin kurulduğu nokta denebilir. O yüzden biraz tarihinden bahsedelim. İkinci. Wilhelm 1642 yılında tahta çıkınca diğer Avrupa başkentlerine göre fazlasıyla mütevazi görülen Berlin şehrini güzelleştirmek ister. Bunun için de daha önce Hollanda'da Den Haag şehrinde görüp beğendiği ıhlamurlu yoldan yaptırmak ister. 1647 yılında yolun iki yanına 100 ıhlamur, 100 ceviz ağacı dikilir. Cevizler tutmaz, ıhlamur ağaçları yeşerir. Böylece bugünkü Ihlamurların Altında Caddesi doğar. Burada bir Türk dönercisi. Ihlamur ağaçları da özellikle sabahın erken saatlerinde gün doğarken bir de gün batarken akşam üzeri iki şafak vaktinde diyelim güzel kokularını yayıyor en çok o saatlerde. Ihlamurların Altında Caddesi'ne gelince ıhlamurları göstermemek olmaz. Tam Mayıs ayında açmak üzere oldukları bir zamanda Ihlamurların Altında Caddesi'ndeyim.
Ihlamurlar Mayıs ayının başlarında açardı. Sanki bu sene biraz daha geç açmaya başladılar gibi. Ihlamur çiçekleri daha yeni oluşmuş. Açmaları biraz daha sürecek gibi. Şu anda Mayıs ayının ortasındayız halbuki. Ukrayna-Rusya savaşından dolayı gördüğünüz gibi her taraf engellerle örülmüş polisler tarafından. Kaldırımın Rus Büyükelçiliği tarafından yürümek yasak. Oradan geçilmiyor. Polis bekliyor orada genelde. Şurada ileride duruyor polis. O yüzden buraya geldiğinizde kaldırımın ya ortasına ya da yolun tam karşısına geçmek gerekiyor. Burada da Ukrayna'da ölen insanların anısına buraya koydukları çiçekler. Ve tam karşısında Rus Büyükelçiliği. Buraları tarihi kitaplarda çizimleri de yapılmış. Kara kalem çizimleri, akvarel çizimleri, sulu boya vesaire. İnsanların yürüdüğü bu orta kesimde yer yer görüyorsunuz kafeler var. Türk vatandaşlarının açtığı döner dükkanları var. Dükkan dediğimiz içinde oturulabilecek bir şey değil. Hatıra eşyaların alınabileceği yerler. ZDF'i görüyorsunuz. ZDF yani Alman ikinci devlet kanalı. Devam edelim. Ta yolun sonunda kırmızı prizma şeklinde bir bina görülüyor. Orası, şurası yani. Burası Berlin Büyükşehir Belediyesi binası. Rotes Rathaus denir. Kırmızı belediye yani. Buranın yine görülmeye değer yerlerinden bir tanesi. Şu anda yürüdüğümüz bu Unter den Linden Caddesi'nin altı, yürüdüğüm yerin altı bir metro hattı. İki yanı lokanta, kafe, pastane, birahane, hatıralık eşya dükkanları gibi yerler.
Alt Berliner Restaurant yazı ve kafe yazan yer var. Burası İtalyanların işlettiği bir yer. Artık eski Berlin lokantası. İsmi kalmış sadece. Dondurması çok güzel, tavsiye edilir. Yine buranın meşhur dükkanlarından bir tanesi de şurada gördüğümüz Ampelmann Berlin denilen yer. Ampelmann yani yaya geçidi lambalarında bir kırmızı adam olur, durun anlamında. Bir de yürüyen yeşil adam olur ya, ona Ampelmann yani lambadaki adam anlamında. Böyle yer yer şehrin değişik yerlerinde bu şekilde bu dükkanlardan var. Hatıra eşyalar satılıyor Berlin'e ait. Şu anda Friedrichstrasse'ye geldik. Friedrichstrasse Berlin'in en meşhur sokaklarından bir tanesi. Sağ tarafta görüyorsunuz. Bu tarafa doğru uzanıyor. Sola doğru dönüyorum. Bu tarafa doğru da uzanıyor. Şimdi burası, bu Friedrichstrasse Berlin'in ana sokaklarından bir tanesi. İki yanı alışveriş dükkanlarıyla dolu. Meşhur bir sokak. Friedrichstrasse, Friedrich Sokağı. İleride Checkpoint Charlie diye bir nokta var. Orası bir sınır ve gümrük kapısı olan bir yer var orada. Checkpoint Charlie, yani kontrol noktası Charlie. Orada bir askeri geçiş noktası var. Friedrichstrasse'ye gelmişken çok önemli bahsedilmesi gereken yerlerden bir tanesi yine sol tarafta göstereceğim onu. Orada Dussmann isminde bir kitapçı var. 4 katlı bir kitapçı. Burayı muhakkak görmenizi tavsiye ederim. Yine Berlin'de Avrupa'nın bütün büyük metropollerinde olduğu gibi bu şekilde şehir turu atabileceğiniz iki katlı otobüsler var. Ücretli olarak biniyorsunuz ve bir rehber eşliğinde Berlin'de bu otobüste tur atarken şehri size anlatıyorlar. Ben hiç denemedim. Çünkü Berlin'i ADAC Araba Kulübü'nün bir rehber kitabından okuyarak çok iyi öğrenmiştim. Öğrendiğimi düşünüyorum veya. Burası Unter den Linden Caddesi üzerindeki Bud Spencer ve Terence Hill Müzesi. Bud Spencer, şuradan zoom ederek gösterelim. Şu mavi heykeli olan ya da yeşil gömlekli resmi gördüğünüz kişi sinema oyuncusu. Sağ taraftaki turuncu elbiseli de Terence Hill. Bu ikisi komedi western türü filmlerde çok gördüğümüz, sadece o tip filmlerde gördüğümüz kişiler. Onlar adına yapılmış bir müze. Bakın tarihi bir bina. Hemen arkasından da televizyon kulesi görünüyor yine. Burası Berlin Şehir Kütüphanesi. Bu bina bana çok büyük geliyor. Bakın şimdi yan taraftan şuradan binanın derinliğine bir bakalım. Derinlemesine şu kadar boy var. Ön cepheden de bu kadar.
Burası Preußische Akademie der Wissenschaften, Preußen Bilimler Akademisi. <clears throat> İçeride bazı resimler de görünüyor ama kapalı olduğu için bugün pazar çünkü içeriye giremeyeceğim. Burası Albert Einstein'ın izafiyet teorisini, Max Planck'ın siyah cisim ışıması gibi teorilerini ilk kez sundukları yer. Bu atın üzerinde gördüğünüz kişi Kaiser 2. Wilhelm, Osmanlı sultanlarından Abdülhamit Han'la araları çok iyi olan, dost olan Alman Kayseri. Ve bu heykelin olduğu noktada Unter den Linden, yani ıhlamurların altında sokağının ıhlamurlu olan kısmı bitiyor. Yine şehrin ilginç noktalarından bir tanesi sol tarafta Humboldt Üniversitesi. İsmi Alexander von Humboldt'tan geliyor. Alexander von Humboldt Almanların en meşhur tabii bilimcilerinden bir tanesi. Onun hayatıyla ilgili yazılmış çok güzel bir kitap var. Alexander von Humboldt ile Carl Friedrich Gauss, Alman matematikçi. Bu ikisinin hayatı bir biyografi şeklinde bir kitapta birleştirilmiş. Bu iki insan da ömürleri boyunca sadece bir kere bir araya gelmişler. Gauss'la Humboldt. Bildiğimiz fotoğraf tekniğiyle çekilen ilk fotoğraflardan bir tanesi de Gauss'la Alexander von Humboldt'un fotoğrafı. Oldukça bulanık bir fotoğraf. Şöyle göstereyim. Burası biraz önce geldiğimiz yol. Devam ediyorum. Tabii bilimci Alexander von Humboldt. Humboldt Üniversitesi'nin önünde. Humboldt Üniversitesi'ne giriyorum şu anda.
Humboldt Üniversitesi'nin hemen önünde Hermann von Helmholtz'un heykeli. Wilhelm von Humboldt. Çok güzel bir görüntüsü var bu bölgenin. Bakın şimdi şurası Humboldt Üniversitesi demiştim. Şimdi arka taraftaki yeri gösteriyorum. Bakın şöyle. Şurası Devlet Operası, Berlin Opera binası. Ve Kaiser 2. Wilhelm'in ıhlamur ağaçlarının son bulduğu yerde dikili heykeli, at sırtında sarayına dönerken belki. Sizlere bir Berlinli olarak Berlin'i anlattığım videomun sonuna geldik. Ümit ediyorum sizleri sıkmamışımdır, eğlendirebilmişimdir. İmkanınız varsa buraları gezip görmeyi tavsiye ederim. Berlin tarihi açıdan her santimetre karesinde tarihi olan, hazineleri olan bir şehir. Yine eğlenceli başka bir videoda buluşmak üzere. Sizlere teşekkür ediyorum beni seyrettiğiniz için. Saygılarımı, selamlarımı gönderiyorum. Allah'a emanetsiniz.